Bir diğer soru, Almanya'da İngilizce bölüm okuyabilir miyim? Şimdi İngilizce bölüm tabii ki de okuyabilirsiniz. Yalnız parantez içinde şunu söylemek istiyorum. İngilizce bölümlerin arkadaşlar kontenjanları çok sınırlı. Dolayısıyla siz İngilizce bölümlere başvuru yaparken birincisi lise diploma notunuz gerçekten çok önemli olacak. Yani evet, YKS'de bir yere yerleşeceksiniz. Ancak lise diploma notunuz da çok önemli olacak. İkincisi İngilizce biliyor olmanız gerekiyor. Yani IELTS'e girmelisiniz ya da TOEFL'a girmelisiniz. IELTS'ten benim kanaatimce 6,5-7, hatta mümkünse 7'nin üzeri skorlar almanız sizin için iyi olacaktır. Çünkü diğer öğrencileri ancak bu şekilde geçebilirsiniz. Bir dipnot daha paylaşmak istiyorum. Almanya'da İngilizce hazırlık eğitimi alamazsınız. Yani direkt olarak İngilizcenizin iyi olması gerekiyor.